Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi ses sisteminde montajlamanın ve kullanılan malzemelerin önemli olduğunu belirtiyordum. Ee, bunlar akülerimizin kutup başları. Bunları biliyorsunuz. Yani e, iletimi sağlayan aküler arası e, ve akü iletimini sağlayan en önemli parçalardan bir tanesi. O yüzden bunların e, kaliteli olması gerekli. E, bu malzemelerin alaşımı çok önemli arkadaşlar. E, o yüzden bunlara çok dikkat etmeliyiz. Yani bunlar dışarıda satılan e, on liralık, beş liralık veya on beş liralık malzemeler. Bunlar pirinç döküm e, diye geçiyor bunlar. Mıknatıs bile çekmiyor yani, bunu öyle söyleyeyim. Demir de değil yani, çelik de değil. Alüminyum da değil. Pirinç döküm malzemeler çabuk kırılabilir, yamulabilir. Zaten yüzeyindeki tor-, e, şeylerden de görürsünüz, kesimlerinden. Velhasılı bunlar yerine e, şu anda ben aküme montajladım. Kurşundan yapılmış e, kutup başları var. Bunları da nereden bulursunuz? Akülerin, e, akü diyorum, jeneratörlerin e, kutup başları bu şekildedir. Jeneratörlerin artı eksi kutup başları bu şekildedir. Açık halini de göstereceğim şimdi size. Babam sağ olsun önceki malzemelerinden biriktirmiş. Evet. Şu şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi izler falan da var. Kurşun şekil alabilen bir malzeme olduğu için vuruntu ve çizik, çizik izleri var. Ve bayağı da bir e, nereden baksanız iki yüz elli üç yüz gram bir ağırlığı var. Bayağı bir ağır yani. Diğer malzememiz de şuydu. Zaten bu çok hafif. Bildiğiniz döküm bir parça. Dediğim gibi e, akülerin enerji iletiminde çok önemli parçalar bunlar. Kutup başları. O yüzden e, elinizden geldiğince böyle kaliteli malzemelerle sisteminizin e, elemanlarını oluşturun derim.
Tabii hani ihtiyaç, e, nasıl söyleyeyim, İmkan dahilinde bunları yapacaksınız. İmkan yoksa zaten mecburen e, idaretenlik parçalar kullanılabilir. Kötü değil. E, iletimini yine de sağlıyor, yapıyor. Ama e, milimlik farklar dahi olsa e, mutlaka işe yarıyor. E, çünkü iletkenlik dediğimiz bir e, şey var. Yani iletkenliğin iyi olması gerekiyor. Malzemenin kaliteli olması gerekiyor ki iletkenlik iyi olsun. O yüzden bunlara çok dikkat edelim. İmkan varsa yapalım. Elimizden geldiği kadar. İmkan yoksa da e, hayatımızı tehlikeye atmayalım. Öyle söyleyeyim yani. Bunlar e, birazcık ince detaylar, ince konular. Yani şu malzeme kırılabilir dediğim gibi. Yani kablonuzda herhangi bir bükülme, eğilme olacağı sırada şunun ucu da kırılabilir. Ondan sonra bir yerden temas alıp şase yapabilir. Bu da e, hayatınıza mal olabilir yani, öyle demek istiyorum. O yüzden parçalarımızı özenle seçelim arkadaşlar. Bu konuda değinmek istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.